Bu sorumuzda tarihçilerin farklı tarih tanımları verilmiş. Bu tanımlardan yola çıkarak aşağıda bulunmaza ulaşacağız arkadaşlar. Hemen B seçeneğine baktığımızda toplumların başında geçen olayların neden sonuç ilişkisi içerisinde aktarmaktır diyor tarih. Ben bu düşünceyi hemen nerede bulabiliyorum? İbn Haldun'da bulabiliyorum. İbn Haldun ne diyor? Tarih gerçeği araştırmak ve olayların sebeplerini bulup ortaya koymaktır. Sebeplerini bulup ortaya koymak ne demek? Sebep sonuç ilişkisi demektir. C seçeneğine baktığımızda bugünün problemlerini çözüme kavuşturma adına geçmiş tecrübeleri aktaran bir bilimdir diyor tarih. Bu ifadeye de nerede bulabiliyoruz? C seçeneği olarak Bernard burada da görebiliyoruz. Bernard burada ne diyor? Geçmiş zamanların sorgulanmasıdır diyor tarih. C seçeneğiyle hemen hemen aynı ifadeye ulaşabiliyorsunuz burada. D seçeneğine baktığımızda geçmiş ile günümüz adına bir köprü vazifesi görmektedir diyor. Peki Edward Card ne diyor? Edward Card diyor ki bugün ile geçmiş arasında bitmeyen diyalogtur diyor tarih. O zaman D seçeneğine de burada çok rahatlıkla ulaşabiliyoruz. E seçeneğine baktığımızda tarihin konusu insanlık geçmişin incelenmesidir. Zeki Veli Togan'a baktığımızda Zeki Veli Togan ne diyor? Tarih insanlığın eylemlerinin incelenmesidir diyor. Peki A seçeneğine baktığımızda tarih geçmişteki olayları incelerken genellemelerde bulunmaz arkadaşlar. Bakın, fen bilimciler olayları açıklamak için deney ve gözlem yaparken tarihçiler kaynak inceleme yoluyla geçmişini aydınlatmaya çalışırlar. Örneğin fizikçiler ısıtılan metallerin genleştiğini gözlemledikten sonra şu sonuca varırlar. Isınan metaller genleşir. Arkadaşlar bu bir kesin kuraldır. Her zaman her yerde değişmeyen bir sonuçtur. O zaman fizikçiler bu konuda genelleme yapabilirler. Peki tarihçiler, örneğin Birinci Dünya Savaşı'nın temel nedeni ekonomidir. Arkadaşlar buraya lütfen dikkat ediniz. Birinci Dünya Savaşı'nın temel nedeni ekonomidir diye tüm savaşların da temel nedeni ekonomidir denen bir yargıya ulaşamayız. Her olayın sebebi ve sonucu farklıdır. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı A seçeneğidir.